Gövde daha iyi oldukça yutması da daha iyi olacak. Gövde daha iyi oldukça işte yemesi, içmesi, ağzındaki birikim, birikintiler her birisi daha iyi oluyor.
Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Solunum bile etkiler yani. Hepsi bir arada. Ki bunu zaten yutmadaki hocanız söylüyor değil mi? Yani ne diyor, o aradaki fark ne? Ben hani bir de ben soru sorayım size. Diğer terapist arkadaşların tepkilerini merak ediyorum mesela.
Mesela
Şöyle bir şey. Biz yaptığımız rehabilitasyon işe yarayıp yaramadığını çocuk işte geldiğinde nasıldı, giderken daha dik durabiliyor mesela, kafayı daha iyi şey yap. Yoksa çok yorgun, baygın bir şekilde mi gidiyor? Bunlara bakarız mesela. Ya da işte ne bileyim e, dil konuşma terapisti der ki hocam konuşmaları daha akıcı bir şekilde, daha düzgün bir şekilde açığa çıkıyor. Dil konuşma terapisti mesela bunları söylerler. Yutmadaki hocalarımız mesela diyor ki hocam ağzında biriktirmiyor, yutuyor çocuk, daha iyi yutmaya başladı der mesela. Böyle bir şey tepki alıyor muyuz? Hadi ben soru sorayım.
Tabii, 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 tabii. Hemen cevap vermek istiyorum.
<laughs> Ne diyor mesela?
<laughs> Asya'nın zaten gövde tonusu arttıkça ve boyun kaslarındaki o güçlenme oldukça yeme olayımız da arttı. Çünkü Asya hocalarımız beslerken uzun süre oturabiliyor. Gövdesi yığılmadan oturabiliyor. Kafa kontrolümüz biraz daha iyi. Çünkü hocalarımızın işini de kolaylaştırıyor bu sayede. Yani Asya kafasını tutmaya başladıkça, gövdesini kontrol etmeye başladıkça bu yönden hocalarımızın işi de biraz kolaylaşıyor bence.
Evet. Evet, e, tabii ki, tabii ki.
Yutma dersini aldığımız zaman Asya'nın gövdesinin tonusunun daha iyi olduğunu söylüyor. Baş kontrolünün daha iyi olduğunu söylüyor.
Bu çok önemli. Evet, bu güzel bir haber. Bu beni de mutlu eder. Demek ki yaptıklarımız bir manası var.
Evet.
Ürünü almışız diyoruz buna. Çok sevgili bir hocam bana ürünü almışsın derdi. <laughs> Diyorum ki işte biraz sertlik artmış, işte gece de cihazı kullanalım. İşte cihaz kullanım süresi bir tık arttıralım mesela diyebiliyorum. Ya ne bileyim bakıyorum hamstringlerde kısalık var mesela. Diyorum ki aktif olan hani çocuklarda da bunu yapıyoruz. İşte bir tarafı tutulmuş ya da diparatik olan çocuklar falan, onlarda da bakıyoruz. Diyoruz ki gece yatarken immobilizer takalım. Yani bunları çünkü neden? Çocuk uzuyor. Vertikalizasyon dediğimiz boyun uzaması devam ediyor. Bu sefer de istediğimiz hareketi çocuk istediği hareketi yapamadığı için bazı kaslarda kısalıklar, işte eklemlerde deformite meydana gelebiliyor. Ama müdahale etmezsen, müdahale edersen zaten bir sıkıntı yok yani. O zaman güzel bir şekilde uzamış oluyor çocuk. Uzama da şöyle, bizim epifiz bölgelerimiz var. Yani her insanda her olan bir şey bu zaten. İşte dizlerimizin olduğu, kalçalarımızda, ayak bileklerimizin olduğu yerde kemik oraya doğru uzar. Uzama bölgeleridir bunlar, epifiz bölgeleri dediğimiz bölgeler. Eğer sen ayaklı pozisyondayken uzamaya devam edersen bu tam kalkaneus'un dediğim şu topuk kemiğinin olduğu yerdeki yer daha baskın kalır. Burası uzamaya devam eder. Nasıl olur? Böyle uzamaz da bu şekilde uzamaya devam eder. İşte deformite budur. O zaman çocuğu sen ayağını istediğin kadar ger, germe uygula ki germenin uygulanabilirliği de tartışılır bu arada. Ameliyatsız düzelmez. İşte buna deformite diyoruz yani biz. O olmasın diye cihaz, A F O kullanıyoruz. Var mı dezavantajları? Evet var. Yani atrofiye sebebiyle, güçsüzlüğe hani sebebiyet veriyor. Bir korse kullanmak. Çünkü sen tutmuyorsun, o tutuyor orada. Dolayısıyla sanki ayak alçıda kalmış gibi. Evet, atrofiye sebebiyet veriyor. Bu bir dezavantaj ama kullanmadığı zaman vereceği zarar daha fazla olduğu için kullanmak durumunda kalıyoruz. Skolyozun büyümesi de böyle oluyor.
Yani skolyozlar birçok sebebi olabiliyor. En çok kız çocuklarında görülen, yani Asya için söylemiyorum bunu, idiopatik, sebebi belli olmayan, genelde daha çok kız çocuklarında gözüküyor. Ve büyüme esnasında hani daha fazla oluyor. Boy uzadıkça daha hızlı bir şekilde skolyoz olabiliyor bu idiopatiklerde. Hiçbir sebep yokken oluveriyor. Bir de fonksiyonel olanları var. Nedir? Yani çocuğun gövdesi hipotondur. Bir tarafa doğru meyleder ve uzar yani. Evet evet fonksiyonel olmuş oluyor. Altta yatan sebebi kaldırdıktan sonra düzelmiş olur. Nedir işte? Gövde kasını kuvvetlendirdiğimizde o düzelmiş olur. Ya da mesela normal çocuk dışarıda işte tek taraflı çantasını taktığı zaman onu öyle takmayıp düzgün bir şekilde takarsa ya da hani bu çekmeliler var onlardan kullanırsa o da düzelmiş olur gibi. Ondan dolayı bunlar önemli. Yine dirseklerimiz. Ya bunu dizlerde de kullanabiliyorsunuz bu arada. Şu şeyi taktığınızda küçük çocuklarda, kilo hassas olan çocuklarda dizlerde de kullanabiliyorsunuz. Immobilizer bunlar. Nasıl?
Aslında ihtiyaç olmadığı için kullanılıyor.
Ya şu an dizini tutuyor. Ya alt ekstremitesinin fonksiyonu üst ekstremite göre daha iyi. Ondan dolayı zaten yürütme yapmamın sebebi en büyük şeylerden bir tanesi aslında ayaklarının çok iyi durumda olması. Bunu dirsekleri bükmesin diye, kitlemesini tam yapsın, ağırlığını tam aktaralım, iyi bir destek alsın ve kafasını kaldırsın diye yapıyoruz, takıyoruz. Bunlar bizim hep yardımcı cihazlar. Yardımcı cihazlar müthiş bir şey. Yani cihaz kullanımı çok önemli. Hiç cihaz kullanmadan yani ben bunları yapamazdım, ayakta tutamazdım yani çocuğu, öyle söyleyeyim. Ondan dolayı önemli. Boyunu tutmaya başlayacak, gövdesini tutmaya başlayacak. Daha sonra vücut ağırlık merkezine o destek noktaları dediğim, mesela şu an benim destek noktam, base of support dediğimiz nokta ne? Dizi, ayak, işte ayağımın olduğu yer. Ağırlık merkezimde tam ortadan geçen yerim burası. Şimdi ben buraya kaydıkça ne yapıyorum? Bak buraya doğru gidiyor ağırlık merkezim. Ağırlık merkezim gidiyor, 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 gidiyor. Düzeltiyorum. Buraya aldım tekrardan. Bunu base of support'un içerisinde tutabiliyorum. Tamam mı? Eğer bu base of support'un dışına çıkartırsam bu sefer tık bak koruyucu refleks devreye girdi. Kendimi korudum. Yine tuttum. Bu neyi gösteriyor? Ben iyi bir postürel reaksiyonum var. Dolayısıyla bunu hem destek alanı noktanın içerisinde ağırlık merkezini tutabiliyorum. Dışına çıktığım zaman da kolumu kullanarak kendimi koruyabiliyorum. İşte bunlara geçmeye çalışacağız. Bunu oturmada, ayakta durmada yapacağız. Çeşitli fasilitasyon tekniklerimiz var. Ayak bileğiyle ilgili olsun, işte ayakta durduktan sonra mesela ayak bileğini kaldırıp orada adımlamalarımız falan, bunlara kadar ilerliyoruz, gidiyor. Bize neyi sunarsa, neyi gösterirse, yaptıkları ne alırsan yani, üründen ne alırsan. İşte mesela burada dediğim gibi ağırlığı aktardık, omuzdaki stabilizasyonumuzu sağladık. Artık hani başa yönelik çalışabilirsin mesela, hani kaldırması, burada tutması, ellerine ağırlık binmesi. Eline ağırlık binmesi aynı zamanda şunu sağlayacak. Parmaklar böyle kasılıyor ya, yapmazsanız, çalışılmazsa mesela. Biz elde de hani açma kapamalarını yaptırıyoruz. Hani istiyoruz sizden zaten. Ağırlık aktarmalarla da bu açılmaya başlıyor. Şimdi siz iyi bir ağırlık aktarmazsanız elini açın durun, açın durun yani. Hani tekrar kapanacak. Ee, mesela şöyle söyleyeyim.
Hop, afiyet olsun şimdi. Hepsini yiyor. Tıp tıkamazsan dükkanı yer. Tekrar tutuyoruz.
Hadi tut Asya. Yaparsın.
Hadi.
Tut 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 Asya. Asya tut.
Hadi Asya. Göster gücünü. Göster gücünü, göster gücünü. Güzel.
Evet. Ama önceden daha hızlı bırakıyordu hocam.
Ya tabii. Ya bir de her şeyin sınırı var. Biraz uzadı ders. <laughs>
Hafif yorgunluk da çıkmaya başlayınca.
Evet ya işte tam doz çok önemli ya.
Evet.
Ayak gövdeye göre daha iyi. Böyle bir sınıflama yapıyoruz. Gövdenin durumunu ve tonusunu ayrı bir değerlendiriyoruz. Kolların durumunu ayrı değerlendiriyoruz. Tonusuna bak. Tonusuna kadar söylüyorum. Ayakların durumunu ayrı değerlendiriyoruz. Ben baktığımda Asya'nın ayak durumu, yani tonusu gayet normal tonusta. Ne hipoton çok düşük ne de hiperton çok yüksek yani. Hani öyle bir durumda değil. Hiperton olması da aslında iyi değil yani. Hani bir patolojidir. Normal tonus olması her zaman şimdi gövde hipoton. Yani normal tonusa göre zayıf. Kollar üst ekstremite yine aynı şekilde hipoton. Bunun da şiddeti var. İşte şiddetli mi, işte orta mı, yoksa hafif bir hipoton mu? Bunu da biz şiddetlerini ayırıyoruz. Ona göre sınıflandırıyoruz. Mesela çok şiddetliydi.
Evet.
Çok şiddetliydi. Hiç tutamıyordu yani. Yavaş yavaş bu alışmaya başladı. Ele, ele kas gelmeye başladı.